Tarihte bazı anlar vardır.
Küçük gibi görünen kararlar milyonlarca insanın kaderini değiştirir. Bugün size dünyayı değiştiren 5 tarihi hatayı anlatacağım. Ve sonuncusu insanlığı yok olmaktan sadece dakikalarla kurtardı. 1912. Titanic batmaz deniyordu. Ama o gece buzdağı uyarıları ciddiye alınmadı. Hız düşürülmedi ve tarihin en ünlü gemisi okyanusun dibini boyladı. 26 Nisan 1986. Çernobil'de bir deney yapıldı. Güvenlik sistemleri kapatıldı. Sonuç, tarihin en büyük nükleer felaketlerinden biri. 1914'te bir şoför yanlış bir sokağa girdi. O sokakta bir suikast gerçekleşti ve bu olay Birinci Dünya Savaşı'nı başlattı. 1945. Bir karar alındı. Bir bomba atıldı ve dünya atom çağını tanıdı. 1962. Dünya nükleer savaşın eşiğindeydi. Bir Sovyet denizaltısında saldırı emri verilmek üzereydi. Ama bir adam buna hayır dedi. Tarih bazen tek bir insanla değişir. Devamı için abone ol. Çünkü daha anlatılmamış çok hikaye var.